Can abi senden gel istiyorsan. Geç kalma abi, 4 oynayalım.
Yazısı ufak arkadaşlar. Aynen onu değiştirmem lazım. Farklı bir piksel o 48'e 48. Aa, yapan varsa 48'e 48 yapsın ya, bizim Discord'dan biri vardır illa ki becerebilen işi. Namık Kemal Reis hoş geldin.
Orada dolu beyler.
Nere?
Tamam.
Hadi beyler bakalım.
Bakalım mı buraya?
Şuraya geçelim mi? Evet evet.
Yok yok, oraya bakmayın.
Bence geçelim oraya, gel gel. Orada biter o.
Orada bitmez bu iş. Şehrine geçelim mi? Şehrine geçelim, gel gel.
Geçelim, fark etmez bana.
Ya da bu önünüz boşsa önünüzde kalalım.
Burada.
Boş mu bura? Bura boş. Geçtim
Boş boş.
Ama bak orada rahat oynuyoruz ama bomboş ya.
oraya. Abi gerek yok, gerek yok, gel.
Şimdi bomboş önlerimiz.
Gerek yok.
Ama bok rotasyon yapıyoruz ya var ya.
Oranın çadırını en son yine oynarız.
Hayatta oynayamayız.
Balkonun hala boş.
Uy.
Nice alan. En son kalalım orada, kalalım.
Güzel de bize attı ya, bekleyeceğiz ya. Çok sıkılacağız.
Bak kalalım kalalım.
Ama güzel.
Ya bu tepelere atar, tamam mı? Şurada falan bitirir. Ya da bize atar.
Önümüze oynarımız var her türlü. Oraya adam sokmayız.
Watch out!
Ya da bize atar. Bekleyelim, yerimiz çok iyi. Aynen.
En kötü olasılığı attı.
En sağdan şuraya oynarız en son. En son ama. Fight atacağız şimdi işte.
Şimdi bir fight atalım bence de. Ora ora girelim.
Oraya en son oynamamız lazım ama. Acele etmeyin.
Tamam, bir açı maçı alalım. Bir şeyler yapalım oralara.
Yok yok, şu ana gerek yok. Direkt onların low'una gireceğiz ya. Bak şuraya gireceğiz. Şuraya gireceğiz, yatacağız orada.
Watch out!
Solunuz çıktı
Sonra,
Marked a location.
önünüzden geçecek sizin.
sonra üste yükseleceğiz. Bak tam haritada infomda bir eğim var.
Bak önünüzden geçiyor.
Oraya oynayacağız. Tamam, burayı tutalım.
Marked a location.
Solu tutalım.
Sol tutuyorum ben.
Solu tutalım.
Sol tutuyorum, kayalara yükseldim.
Marked a location.
Geliyor bak, geliyor geliyor geliyor, dümdüz geliyor.
Şuradan geliyor, dikkat et.
Geliyorlar.
Geliyor bana. Geçiyor benden.
Toros baygın.
Çok iyisin.
Nice oğlum.
Oğlum araçlara ne sprey atıyor la böyle.
Tekerini de aldım çocuğuna.
Nice oğlum.
Biraz smoke bomba çekin <clears throat> araçlara.
Çekiyorum abi. Bu adamda bayağı bomba var.
Bak 4 kişi koordineli oynayalım. Konuşalım.
Bir dakika acele de etmeyin bu arada. Bak bekle burada en son gideceğiz.
Evet en son. Bak yerimiz çok iyi olacak. Ve bu sonraki alanı o tepeye çekeceğiz.
Bu adamda bomba var, atsanıza.
Vura vura gideceğiz bak. Bu maç çok kirli olur. Ona göre ama gittiğimiz yerde ölmememiz lazım. Bak direkt tepeye yükselmeyin, tamam mı? Tepeye fight'e girmeyin. Şuradan bomba fight yapalım tepede adam varsa bak. Tam infom.
Var var. Tepede adam var, geziyorlar.
Ha, oraya gitti ama biri. Biri yo altına. Orada dolaşıyor. En son en son. Bak fight açacağız beyler. Acele etmeyin.
6 bomba var bak. Bunu kimse almamış burada ya.
Sen rahat ol. Face to face atarız.
Şeyimden oynayacağız kanka. Çok basit.
6 bomba var bak benim bagajda, tamam mı?
Boostları fullleyin. Tamam abi, tamam alırız.
Okey.
Boostları fullleyin beyler. En son değil mi alan girince?
Evet alan vursun bize. Hiç acele etmeyin. Hadi beyler.
Tamam lan dedi.
Gidelim. Can abi sana yaklaş bir daha.
Ben yakın.
Efe çok yükselme. Alana gir kal sağda. Bak önünde eğim var, kal orada. Hiç gitme yana doğru. Kal burada. Tamam.
Oynadım size.
Şurada ağaçta.
Lan altımızda buggy var lan.
Tam infomdaki ağaçta dikkat edin.
Bakıyorum bakıyorum.
Alo.
Baydım. Baydım. Yükselelim vuralım.
Solu baydın değil mi?
Şey AK atanı baydım.
Geldim.
Tamam.
Yükselelim oynayalım.
Bomba var bir tane, dikkat edin.
Gel.
Ha?
Naka çektim.
Ha, iki onlar, iki.
Ezmeye giriyorum. Ağaçta.
Aa burada.
Ağaçta.
Bir Caner.
Baydım.
Nice oğlum, çek kili.
Kayada kayada.
Adamsın. Yerimiz çok güzel.
Kayada da.
Öne oynayacağız. Sakin ol.
Uf, yerimiz mükemmel beyler. Sağda sağda sağda
Önümüzde var lan sana bak.
Hiç acele etmeyin.
vuracağım onu, vuracağım onu, vuracağım onu.
Hiç acele etmeyin. Hiç acele etmeyin.
Aa vurdular vurdular gerideydi.
Öldü öldü öldü.
Öldü.
Oğlum nasıl
Tamam beyler,
Aracı çek.
kasıyor joystick?
Çekemedim aracı.
dağılın şimdi.
Yerimiz çok iyi bak. Ön tepeye oynayacağız direkt.
Yerimiz mükemmel. Geliyorum
Evet.
En son en son en son.
ben de.
Ha, ben geçtim ya, ben geçtim, arkamız gelmez.
Ben de geçtim 2 saniye.
Sağıma bir smokladım.
Geldim.
Coaching tarafına bakıyorum. Çok kill var.
Bak Pochinki'ye.
Bana sıkıyorlar sizin önünüzde.
Bak çıkacaklar ha. Şuradan çıkacaklar. Aim koy. Bitirelim onu. Direkt bitirelim onları. Hadi.
Dikkat edin.
Beyler sağ arka, beyler sağ arka gelecek.
Tamam sağa bak. Boş ver kili.
Sağ arkaya bak.
Soldaki.
Sola bakıyorum ben. Sen sağ arkaya bak. Oğlum
Arkamızda dikkat etsenize. Bir kişi arkaya bak.
Sağ arka görünmüyor. Sağ arka Alana oynayacağız. Alan çok iyi. Beyler sağ arkaya hiçbir şey yapamayız. Haberiniz olsun. Bir nak sağ. Berkay sağıma bak. Berkay. Efe.
Bakıyorum.
Sağıma bak.
Oynayalım mı sağa?
Bakıyorum bakıyorum bakıyorum.
Bombalıyorum bombalıyorum.
Ege soluna dikkat et. Patlattım.
Nice, ölmeden çıktım. En son önümüze oynayacağız.
Sol var ha, sol var.
Hemen önümüze oynayacağız.
Watch out!
Sağ hala bomba atıyorlar da.
Ben attım ben.
Sağda var bu arada adam ya, dikkat edin. O sen takım bitirmedin. Ben de takım bitirmedim.
Ben baygın çektim ya.
Bu sarı basın öne smoke atsanıza. En son. Bir 10 saniye sonra
Şey
Ağaca doğru bir
falan.
değil mi?
bomba gönderdim.
O değil de. Var mı burada adam? Bende çok bomba var ya.
Abi kulübelerde var.
Atıyorum smoke öne.
Kulübelerde var bak. Şuraya oynayacağız. Yerimiz çok iyi bak.
Kulübede var.
Watch out!
Şuraya oynayacağız. Win yeri. Arkamız tertemiz. Win ya bu el hadi.
Şu yamaç oynayalım.
1000 TL. 1000 TL'yi
Watch out!
Solo oynayalım biraz daha.
unutmayın.
Orada fightlar. Yavaştan girsene. Gir gir gir.
Bak bekle bekle, acele etme. Bir kişi.
Fight'talar fight'talar. Yavaştan gir.
Ben girdim.
Çok ileri gitme ama.
Ben iyi yerdeyim.
Çok ileri gitme.
Kulübeye bak, kulübeye bak, kulübeye bak.
Sol evi tutalım. Sol evi tutalım. Sol evi tutalım. Sol evi tutalım.
Tut sol eve.
Sol evi tutalım.
Tam tutuyorum tutuyorum.
Full bakın sol eve.
Bakıyorum sola.
Sağa bakalım. Biri de sağa baksın.
Onu tekrar.
Sol ev geldi.
Bombalı onu.
Bomba atıyorum oraya.
Ben de atacağım.
Beyler
Sol eve yükseleyim mi ya?
Yok yok.
Bir ufaktan bir agresif denedim.
Bir şey değil mi? Arkamız smoklu ha. Dikkat edin bak. Şuradan gelenler var.
Ufaktan bir agresif denedim.
Marked a location.
Full bomba oynayacağım Berkay, bekle. Bir baygın. Rakip takım. İki baygın.
Aa, iki baygın, iki baygın.
Bomba attım.
Bir tane daha geliyor. Bir tane daha geldi.
Patlat orayı, patlat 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 patlat.
Tek, tek kal, tek kal, tek kal, tek kal. Oyna, oyna, oyna.
Son bir son bir. Çok iyi
Adamsınız
Aa bitirdim bitirdim.
beyler.
oğlum siz. Adamsınız oğlum siz.
Şuraya yükselsene. Şuraya gelsene.
Yükselme, sağda oyna, sağda oyna.
Watch out!
Alan bize. Sağda oyna.
Şuraya yükseleyim mi?
Watch out!
Oraya yüksel, oraya.
Hayır, hiçbir yere yükselme. Hiçbir yere yükselmeyin.
Ben oradayım, ben oradayım, ben
Bence
Tamam.
Loot'tan bir şeyler
oradayım.
agresif oynayalım.
alacağım.
Bir kişi benimle gelsin.
Ben Cihan abiyle oynadım. Cihan abi gel. Vurduk abi bunları.
Geliyorum Ege sana.
Var mı abi adam?
Var var. Sol 2, sağ 1.
Sol bomba atıyor. Sola bir bomba atıyor.
Efe sen sağdan tek oyna, yaptın o işi.
Sen sola, ben sağ.
Tek oyna Efe. Beni dinle, tek oyna.
Okey.
Pardon.
Aa solu baydım.
Hayır, dolaşıyorum sadece.
Tamam, sola gitmene gerek yok.
Hiç acele etmiyorum. Dolaşıyorum.
Sol oynadım.
Önümde biri var. Bir dakika sessiz beyler, bir dakika.
Orası 2-3 takım.
Ege sol oyna. Çok iyi sonra.
Arkada. Eğimin arkasında. Bu sandığın arkasında.
Nerede?
Eğimde.
Tamam. Tepe var.
Winter'i unutma.
Bir şey değil mi? Gel gel gel.
Alandayız.
Geri gel, geri gel, geri gel.
Baydı soldan.
Çok iyisin.
Orada biri.
Bak bana bak bana bak bana. Adamsın.
Bak o oyna oraya.
Çok iyisin.
Oyna oraya.
Bakıyorum ben oyna.
Solda bir daha vardı, unutma.
Çok kötü kaldım. Çok kötü kaldım.
Yapma.
İki kişi, iki kişi bura.
Geliyorum geliyorum.
Bir baba gelme bana. Bak, bak satma sakın. Satmayın beyler. Yapma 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 yapma.
Hayır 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 hayır. Acele etme. Acele etme Yusuf.
Daha çok takım var.
Buranma.
Daha çok takım var.
Arka oynadım.
Arkanıza adam geldi Berkay.
Alana geç abi, alanda kal.
Berkay bu tepeye adam geldi.
Berkay çok kötü kaldı Efe.
Ben şu aşağıyı bitirmem lazım ya. Son bir kaldı aşağı.
Berkay. Berkay arkana.
Arkama oynadım ya.
Helal abi.
Çok iyisin lan sen.
Vurdum.
Tamam, acele etme, çok takım var.
Arkaya çık. Arkaya çıkın.
Sağım vardı.
Berkay arkaya çık.
Nerede Berkay adamlar?
Solda solda.
Kal kal burada. Burada kalın. Hepiniz burada kalın ya.
Bak bu maç winlerse çok öne geçeriz Efe.
Abi
Solda var, sağda da var.
Efe solun var.
çok kill var bak. Çok
Berkay Efe'ye
Efe sol.
kill var.
bak.
Dur dur.
Acele etme Dante.
Tamam bak bana bak bana bak bana.
Kalabalık.
Efe dur, Efe dur, Efe dur bakacağım.
Efe alacak, Efe alacak. Sadece bak. Bir
Tam onu
Dur bir dakika bir dakika
Ha baydı,
baygın, bir baygın.
nakladılar.
sessiz bir dakika sessiz
baydı, baydı.
Birini baydılar.
sessiz sessiz.
Aha.
Güzel bomba. Bir tane daha at.
Bir de alacağım oradan.
Bir tık arkaya, bir tık arkaya.
Yükseliyorum.
Bomba yok.
Yüksel evlat.
Efe hiç acele etme.
Sağa dikkat et.
Berkay'ı sağdan oynasanız oğlum en sağda. Bekle acele etme, onlar ölecek zaten. Onları çok darlıyorlar. 2 2 3'sünüz bak.
Root'ta bomba var mıdır?
2 2 3'sünüz. Sağınız 3, haberiniz olsun.
Bak en az şu an 14-15 kilimiz var.
Root'ta bomba var bir dakika bir dakika bir dakika.
Acele etme, alan geliyor.
O alan geliyor lan. Smoke'la.
Haydi. Haydi oğlum. Solda biri daha var Efe.
Bak adamı görüyorum.
Bitti. Bir canı var.
Vuramadım ya.
Sus bir dakika sessiz tamam.
Hadi lan vurdun.
Oğlum adamsın
Oy.
İşte bu kadar lan.
lan sen. Adamsın lan.
Helal lan sen.
İşte bu oğlum ya.
Oh.
Adamsın lan sen.
Oğlum lan orada çok kötü sattın lan. 3 kişiler miymiş orada?
Abi sen oyna dedin. Sen oyna dedin. Ben yoksa hiç oynamayacaktım valla.
Ya bir şey söyleme. Ben Bagi ile oyna anlamında söylemiştim. Hani böyle dolancağın falan sandım.
Hı, baitledim zaten. Baitledim. Evet evet.
İndim, koştum geldim ama çok sıkıntıydı.
16 kill.
Oy.